Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Ezgü, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar, bir önceki videoda belirttiğim gibi fındığımızı topladık. Şu anda patoz bekliyoruz. Patozumuzu çağırdık. Yakın bir zamanda gelecek. İnşallah fındığımızı da patoza vurduracağız. Şu anda her hazırlığımızı yaptık. Sadece patozun gelmesini bekliyoruz. İnşallah güzel bir hasadın sonunda da güzel bir harman yaparız. Haydi başlayalım. Buradan fındık akıyor. Buradan geri geliyor. Fındığı patoza vurduk. Arkadaşlar.
Bu şekilde. Açıkçası korktuğum olmadı. Bulunduğumuz bölgedeki fındıkların %80'i tüccardan geri döndü. Çünkü fındıklar çürük ve goruk çıkıyordu. Ben de tabii korkmuştum aynı durum benim başıma gelir diye. Numune olarak kırım yaptım. Çok şükür bir sıkıntısı çıkmadı. Burada gördüğünüz fındık benim. Burada abimin fındığı. Abim her zamanki gibi fındık ağası. Allah bin bereketini artırsın. Yorucu koca yılın ardından arkadaşlar emeğimizin karşılığı görüyorsunuz. İlaçlama, gübreleme, fındık altı temizliği, budama, aklınıza fındıkla alakalı ne geliyorsa sonucu bunun için arkadaşlar. Allah kazasız belasız yedirmeyi nasip etsin. Allah bin bin bereket versin. Evet arkadaşlar, fındık sonrası malum çiftçinin işi bitmiyor. Her dönem belli aşamaları var fındıkçılığın. Fındığı topladık, patoza verdik, kurutuyoruz. Bu arada boş durmayalım dedik. Dal kesimi yapıyoruz arkadaşlar. Her sene düzenli olarak fındıkta dal kesimi yapıyorum. Bu süreçte zaten ben YouTube'dan çok değerli bu işe gönül vermiş insanlar var. Onları takip ediyoruz. Onların videolarını da izliyoruz. Bazılarıyla da fikir alışverişi de yapıyoruz. Bu doğrultuda ben zaten dal sayısını düşürmeye başladım. Uç budaması yapmaya başladım. Kökte yüksekten dal bırakmam, kestiğim dallardan köklerini yüksekten bırakmamaya başladım.
Bu doğrultuda da faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Şu anda dal kesimi yapıyorum. Ocak sayısını belirlemeye çalışıyorum. Çünkü hasat döneminde hangi dalın eğim yönü diğer dala engelliyor, güneş almasını engelliyor, kök yapısı, gövde yapısı nasıl, gövdede bir zarar var mı, gövde kabuğunda zarar görmüş, deforme olmuş yerler var mı? Bunlara bakarak dal kesimi gerçekleştiriyoruz. Minimum düzeyde dalda hasarsız olan ya da diğer dalları engellemeyen dalları bırakmaya gayret gösteriyoruz. Dal kesimi gerçekleştirdim bahçemin. Malum yorucu bir iş. Terletiyor. Bazı arkadaşlar aralardan da ocak kestim. Yani sıktı araları. Dallarım da artık büyümeye başlamıştı. Ben de baktım olmuyor. Aradan ocağı kaldırdım. Daha geniş, dallara daha çok yaşam alanı sağlamak için böyle bir yönteme başvurdum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bahçe açıldı. Güneş görüyor. Aydınlık oldu. Zaten benim dal ocak yapılarımın arası geniş. Ocaklarımın arası 4 metreye 3 metre gibi. Zamanda geniş bir dikim yapmışlar. O da bizim işimize yaradı. Biz de dal sayısını azaltarak daha da geniş, ferah bir ortam oluşturmaya başladık. Dalların yaşam alanını daha çok açmak için yaşam alanı oluşturduk. Şimdi size kestiğim ocağı da göstereyim. Aradaki farkı daha net anlamış oluruz. Evet arkadaşlar, bakın burada bir ocak vardı. O ocağı kaldırdım. Kestim dalları da böyle bir yere yığdım. Şimdi şöyle anlatayım. Şu ocakla şu ocak arasında bir ocak daha vardı. Ve araları neredeyse 2 metre kadardı. 2 metre bu tarafta, 2 metre bu tarafta olmak şartıyla çok sık bir alan oluşturuyordu. Benim de dallarım gayet İri ve yağlı oldukları için yağlılar biraz daha biliyorsunuz gelişkin oluyor. Siz de uç budamasıyla beraber daha da dallandırabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Bu aradaki ocağı daha önceki yıllarda da sayısını azaltmaya başlamıştım. En son 2 dala kadar kaldı arkadaşlar. Baktım 2 dal olsan olur dedim, olmasan olur. Düşündüm. 2 dal olmasa bile o diğer dallar bana o 2 dalın vereceği fındığı verir dedim ve aradan çıkarttım. Şimdi arayı yaklaşık 5 metreden fazla oldu arkadaşlar. 2 ocak arası 5 metreden fazla oldu. Daha çok güneş alacak. 2 ocağım da benim yağlı. Görüyorsunuz yağlılar uzuyorlar yani. Gördüğünüz gibi. 2 ocağım da yağlı. Onun vereceği fındığı bunların vereceğini düşünüyorum. İnşallah daha da güzel olur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.